Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakkı. Salli alâ Rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Sadakallahul azim. An İbni Abbas radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men nezere nezren adâgahu felyefi bihi. Sadaka Resulullah. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuzda adak hakkında olacaktır İnşallah Teala. <clears throat> Ve mâ enfaktum, her ne verirseniz, her ne verdiniz ise, neden min nefakatin, nafakadan her ne verdiniz ise, ev yahut da nezertum, ne adadınızsa, neden min nezrin, adaktan ne adadınızsa, fe innallaha, muhakkak ki Allahu Teala ya'lemüh, onu bilir. Allahu Teala muhakkak ki onu bilir. Ve mâ lizzalimîne, fakat zalimlerin yoktur. Neden? Min ensar, yardımcıları, onların yardımcıları yoktur. Bu ayet-i <clears throat> kerimede yapılacak sadakalara ve adaklara dikkat ve riayet edilmesinin lüzumuna işaret edilmektedir. Dolayısıyla sohbetimizin konusu da adak hakkındadır. Şöyle ki, ey Müslümanlar, Hak Teala size, bizlere yapacağımız iyiliklerden dolayı mağfiret ve ihsan da buyurur. İhsan buyurur. Ayet-i kerimede ve nafakadan kafirlere, münasip yerlere vereceğiniz, fakirlere ve münasip yerlere vereceğimiz sadakalardan az olsun, çok olsun, gizlice olsun veya aşikara olsun veya zekat yoluyla olsun veya nafile yolla olsun. Her ne sarf ederseniz veya bir şarta bağlı olsun veya olmasın, o adaktan her ne adarsanız şüphe yok ki Allahu Teala onu, o yaptığınız infakı veya adağı muhakkak ki bilir.
Yani yapacağımız infak veya adak Allah yolunda mıdır? Nefis veya heves uğrunda mıdır? İyi niyete bağlı mıdır? Yoksa gösteriş için midir? Gayrimeşru bir gayeden dolayı mıdır? Bütün bunları ne yapar? Cenab-ı Hak Teala bilmektedir. Artık ona göre hareket etmelidir ki bu yaptıklarımız Allah rızası için olmayıp da sırf heva ve heveslerimizin bir eseri ise nefsimize zulmetmiş, kendimizi mükafattan mahrum bırakmış oluruz. Neuzubillah. Ve zalimler için ise onların yardımcılardan, yani ahirette kendilerine yardımcı olacak, ahirette kendilerine yardımcı olacak hiçbir fert yoktur. Onlar gelecekte bir dost, bir yardımcıya da kavuşamayacaklardır. O halde kendileri için dünyada dost zannettikleri şeytan tabiatlı aldatıcı şahıslar yarın ahirette yardım edecek bir durumda da bulunamayacaklardır. Artık ne için böyle kimselere güvenerek gayrimeşru hareketlerde ve harcamalarda bulunmalıdır ki insan? Yani bu tür düşüncelerden Allah-u Teala muhafaza eylesin cümlemizi inşallah. Nezir yani adak, nezir demek Cenab-ı Hakk'a saygı için mübah olan bir fiili üzerine almak, onun yapılmasını kendine vacip kılmaktır. Bunun Türkçedeki adı, nezrin adı adaktır. Bu ya bir şarta bağlı olur veya şarta bağlı olmaz. Mesela nezrim olsun, rızaya hak için bir kurban keseyim, bir kurban keseyim denilse bu bir mutlak nezir olur. Fakat filan işim görülürse Allah rızası için bir kurban keseyim denilirse bu şarta istenen bağlı bir nezir olur. Adak olur ki o iş görülmedikçe bu kurban lazım gelmez. Bir de nezredilen şeyin cinsinden bizzat yapılması istenen bir farz veya vacip bir şey olması lazım. Yani nezrettiği şeyin karşılığında bir farz veya vacip olmalıdır ki o yaptığı ibadet ya farz ibadet olacak ya vacip olacak. Binaenaleyh bu yüzdendir ki Nezrim olsun dese bir insan, bir gün oruç tutmaya nezrim olsun, adağım olsun, bir gün oruç tutmaya adağım olsun dese bu nezir, bu adak sahihtir, gerçektir, yerine getirilmesi gerekir. Fakat nezrim olsun, filan hastayı ziyaret edeyim dese, işte hastayı ziyaret etmeye niyet etse, o zaman da bu nezir sahih olmaz. Çünkü hastaları ziyaret etmek güzel bir davranış ise de farz da değildir, vacip de değildir. Bu yüzden dolayıdır ki dünyevi bir maksadın meydana gelmesi için adak yapılmamalıdır. Misal verecek olursak, işte falan işim olursa, yoluna girerse veya da işim yoluna girerse bir kurban keseyim gibi nezirlerde bulunulmamalıdır. Çünkü yapılacak bir ibadet, verilecek bir sadaka sırf Allah'ın rızası için olmalıdır. Sırf Allah'ın rızası için olmalıdır ki gelişi güzel, dünyevi bir menfaat için böyle bir nezirde bulunulmamalıdır ki bulunursa da yerine getirilmesi gerekmektedir kıymetli kardeşlerim. Fakat nezredilen şey, adak yapılan şey haram olan bir şey olursa, nezrettiği şey haram olan bir şey olursa, günah bir şey olursa o nezir sahih değildir, gerçekleştirilemez. Mesela adam niyet etse, dese ki şu işim olursa, falan işim olursa hak yolunda nefsimi kurban edeyim derse bu yerine getirilmez. Çünkü bu intihardır. Bu da nedir? Günahtır, haramdır, nefse zulümdür. Şöyle bir soru sorulacak olursa, mesela dese ki güç yetirilemeyecek bir şey adamak geçerli olur mu diye bir soru sorarsak, yani önce adağın geçerli olması için adanan şeyin yerine getirilmesi için fiilen veya dinen mümkün veya meşru bir şey olması gerekir. Bu itibarla ki bir kişinin başkasına ait olan bir malı veya hiçbir zaman gücü yetemeyecek bir şeyi adaması geçerli değildir. Sahip olduğundan fazlasını adaması halinde ise sadece sahip olduğu kadarıyla geçerli olur.
Adakta bulunan kişinin adağını kendi malıyla yerine getirmesi gerekir. Kendi malı yok ise tövbe etmeli, mal edindiğinde de adağını yerine getirmesi gerekmektedir. Peki bedeni ibadetler konusunda ise mesela oruç tutmayı adayıp da hastalık veya yaşlılık gibi mazeretleri sebebiyle adaklarını yerine getiremeyecek olan kişilerin her bir gün oruç için fidye vermeleri gerekmektedir. Aynı şekilde ömür boyu oruç tutmayı adayan kişi sağlığı el verdiği ölçüde adağını yerine getirmelidir. Eğer bu nezir, adak namaz adanmışsa, namaz içinse o zaman ima ile de olsa adanan namaz kılınmalıdır. Buna da güç yetirilememesi halinde eğer namazı da ima ile de kılacak şekilde gücü yetmezse bu şekilde de olduğu zaman da tövbe edilmeli. Böyle bir kişi daha sonra bu ibadetleri yapmaya gücü yeterse o zaman da yerine getirmesi gerekmektedir kıymetli kardeşlerim. Allah-u Teala dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak eylesin. Sevdiği kullarının hürmetine acizane bizlerin de dualarını kabul eylesin. Allah'ım bizlere gelecekte olan şeylerin hayırlı olanlarını, yaptıklarımızın hayırlısını, gizli şeylerin hayırlısını, açık olan şeylerin hayırlısını ve cennette de yüksek derecelere ilhak eylemeyi, ilhak olmayı cümlemize ihsan eylesin, nasip eylesin inşallah. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.